Akıllı yeşil alanlar ve nesnelerin interneti sistemiyle yüzde kırka varan su tasarrufunun yanı sıra işçilik ve bakım maliyetlerinde ciddi oranda tasarruf sağlanıyor. Göreve gelindiğinde on yedi araç haricindeki tüm araçlar kiralıkken, kiralama bedelleri karşılığında araçların alınabileceği tespit edildi ve beş yüz dört araç ilçemize kazandırıldı. Kendi işimizi kendimiz yaparak da tasarruf sağlıyoruz. Belediye personellerimizle yaptığımız işlerle hem istihdam yaratılıyor hem de çok büyük tasarruf sağlanıyor. Yenimahalle Belediyesi kendi şantiyesinde ve atölyelerinde ürettiği malzemelerle hazır beton, parke taşı, bordür ve park ve bahçelerde kullanılan kent mobilyalarının üretimini yapıyor. Terzihane ile yirmi beş parça işçi tulumu ve kıyafeti dikilerek ciddi tasarruf elde ediliyor. Belediyecilik her koşula hazır olmak ve hızla vatandaşın hizmetine koşmaktır. Pandemiyle birlikte kurulan atölyede üretilen maske, dezenfektan ve kolonyalar vatandaşa ücretsiz dağıtılmış ve belediyede kullanılmıştır. Her şeyden tasarruf olur, halkın mutluluğundan olmaz. Her daim mutluluğunuz için çalışıyoruz.